Merhaba Falastra takipçileri. Ben Falastra ekranlarından tarot eğitmeni ve danışmanı Belleza. Ben ve kartlarım yine sizin karşınızdayım. on sekiz yirmi dört Ocak iki bin yirmi bir haftası haftalık burçlara göre tarot açılımında Yükselen İkizler Burcu, Güneş Burcu İkizler olan takipçilerimiz. Haydi bakalım bu hafta neler neler kartlar bize neler söylüyor. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu hafta şimdi hava elementi daha da bir daha da bir böyle bir önem kazanıyor. Şimdi sizin burcunuzun elementi. Neden? Çünkü bakın şimdi Satürn Kova, Jüpiter Kova, aynı zamanda Venüs Kova, aynı zamanda Merkür Kova. Şimdi bunların hepsi böyle bir arada, üstelik de retroya doğru giderken yöneticiniz. Şimdi Jüpiter'in Boğa burcu Uranüs'le yaptığı doksan derecelik açı biraz zorlasa da kalıcı etkileri sürpriz bir şekilde özellikle hava elementinin çok güçlü olduğu burçlarda etkili olacak. Ah ikizler, ah! Sorumluluk almakla almamak arasında ama hayat şartları, durumlar sorumluluğa doğru yönlendiriyor. Nasıl yapacağım diyorsunuz. Yapacaksınız. Biraz gayret, çaba, köklenmeniz gerekiyor, sorumluluk almanız gerekiyor. Havailiği bırakmanız gereken bir süreç olduğunu söylüyor bu hafta. Evet, özellikle bakın her şey var, hiçbir sıkıntı yok. Özellikle İkizler Burcu kadınlarında tek bir şey eksik. Hayatımdaki kişi nerede? Bir ilişkim var, ilişki içinde gibi değilim. Ya da bir evliliğim var, evliliğim nereye gidiyor? Ya da ben ne yapıyorum diyebilirsiniz. Veya artık hayatla ilgili her türlü düzenimi, standartımı, emeğimi vererek oturtmuş ve kendimi hani deriz ya bu zamana kadar getirmişim dediğiniz noktada evet daha çok böyle ikili ilişkiye bir eril enerjiye ihtiyaç duyduğunuz bir süreç. Bir takım muhasebeler, muhakemeler ve mahkemeler. Gerçek anlamda mahkemesi olan İkizler Burcu da olabilir. Bu hafta tekrar hareket kazanacak. Çünkü özellikle gökyüzündeki Uranüs Boğa, bakın düz harekete geçtikten sonra Satürn Kova, Jüpiter Kova, işte diğer Kova burcundaki etkiler e, durağan şeyleri hızlandıracak ki sizin karşıt burcunuz, yani gölge taraflarını aldığınız Yay burcunda da Yay burcu da mahkemeleri temsil eder. İlahi adalet, hak edişler, hak edişlerin gelmesi ve bir takım özellikle konu ve durumlarla alakalı realite mahkemeniz olabilir. Bunlar hızlıca yol almaya ve bu hafta bunların haberleri gelmeye başlayacak. Ama eril özellikle sorumluluk almakla ilgili olan kısımda artık alması gereken sorumluluğu almak zorunda olduğunu biliyor. Hadi bakalım.
Bir de bu hafta şöyle bir şey de var bakın. Ee, aslında dün itibarıyla başladı fakat e, şimdi Boğa burcundaki Uranüs, hava elementindeki Jüpiter, onların arasındaki kare açı özellikle ikizleri bu noktaya getiriyor. Çünkü vaat ettiklerini yapmak zorunda oldukları bir sürece doğru gidiyorlar. İsteseler de istemeseler de hayata geçirecekler. Onun için dil, söz, söylenilenler lütfen çok dikkat, hayata geçirmek zorunda kalabilirsiniz. Bu hafta ani bir şekilde öyle hani e, bir etkisi olan e, bir süreçte var. Haydi bakalım şimdi. Bu kartlarımı çok seviyorum. Bir dişil enerji, eril enerji, İkizler Burcu için neler söylüyor? Aa, şu karta şu karta bakar mısınız? Eril'in kartlarına. Allah'ım, Eril'in kafasına kadar dolu. Ah, dişil enerji yine diyor ki kartlar konuşuyor gerçekten. Hep söylüyorum size, hep, hep. Şimdi bakın dişil enerji burada evet yapayalnızım diyor. Bir ilişkinin ya da aa, bir evliliğin e, ya da bir sorumluluğun içerisindeyim ama her şeyim var, niye yalnızım? Niye sakinim? Niye bu şekilde erilim nerede diyor. Bir ilişkisi de olmayabilir. Her şeyim var ama artık bir eril enerjiye, sevmeye, sevilmeye ihtiyacım var diyor. Diyor ki koşulsuz sevgideyim ben diyor. Yanımda ol ya da olma. Bakın dişil enerjinin kartına. Aldığım her nefese şükürler olsun. Ben zamanımı bekliyorum diyor. Şu kartlara bakar mısınız? Ve burada bakın eril enerji. Allah'ım çıkan karta. Seni arayacağım. Bakın işime gücüme yoğunlaşmışken bile arka planda sürekli seni düşünüyorum. Bu sırtını dönmek değil. Sorumluluklarım. Seni arayacağım ama benim için artık e, kaçamayacağım bir anda olacak. Zamanını ben de bilmiyorum ama seni arayacağım. Çünkü önce sorumluluk hissettiği insan ve durumlarla ilgili bir çözüme ulaşmak zorunda. Şu kartın dişil enerjiyle bağlantısını, bu kartın eril enerjiyle bağlantısını hadi bakalım görüyorsunuz sizler de. Benim ağzım açık kaldı, adeta nefesim kesildi. Evet, on sekiz yirmi dört Ocak iki bin yirmi bir haftası haftalık burçlara göre tarot açılımında yükselen ikizler ve Güneş burcu ikizler için kartlarımız bunları söyledi. Hadi bakalım, ben sizden geri dönüşlerinizi bekliyorum. Haftaya görüşmek üzere.